Hukuken kabul edilmiş yabancıyı ifade etmektedir. Bu önemlidir.
Evet.
Sığınmacı ise mülteci statüsü incelenen, bakın hukuksal bakımlar çok önemlidir. Bu sebeple kendisine geçici koruma sağlanan kişi. Bir de şu olgu çok ensar muhacirin tabiri hep birbirinin içerisine girmiş vaziyette. Hatırlayalım, anımsayalım. Mekke'de Hazreti Muhammed'in tebliğine uyarak Müslüman olanlar çok büyük zulümler görmüştü. Sayıları o zaman azdı. Biliyorsunuz Mekke'de yaşam şansları kalmamıştı. İlk Müslümanlar dinini yaşayabilmek için nispeten daha yumuşak, ki Yahudiler de vardır biliyorsunuz. Eski Yesrib kentine, biliyorsunuz Medine-i Münevvere, daha sonra Medine demek şehir devleti demektir. Yani e, ilk proto anayasası dediğimiz Medine Sözleşmesi ile bu kurulmuştur. Esas şehrin ismi Yesrib'tir ve buraya Medine'ye gitmişlerdir. Medine halkı ilk Müslümanlara evini baskıyla değil, bakın bu çok önemli, kendi rızasıyla açmıştır. Mekke'nin fethiyle birlikte hepsi kendi evine dönmüşlerdir. Şimdi bu kavramları eğer farklı şekilde kullanırsak farklı yerlere gideriz. Şimdi efendim sorunuza geleyim. Şimdi bir kere göndermek kelimesi üzerine göndeririz veya bu başka şekilde yapırız, yaparsanız bunları e, ayrımsallığa götürürsünüz. Ha bir de göçmenler konusu var ki göçmenler biliyorsunuz e, ülkelerini terk etme sebepleri farklıdır. Yani siyasal, dinsel ya da çatışma ortamından kaynaklanmamaktadır ve Türkiye bu konuyu çok güzel bir şekilde uygulamaktadır. Mülteciler, sığınmacılar için toplumsal e, e, uyumun sağlanması esas olmasına rağmen efendim bunlar yakalandığı zaman yasa dışı göçmen için sadece idari açıdan geri gönderme koşulları uygulanmaktadır. Şimdi efendim Suriye'ye bakalım. Yani ben orada o, devamlı olarak irtibatım var. Şimdi hiç internet sitelerine herkese ev ödevi vereyim. Bir şebbiha diye bir konuya varsın. Korku var mı yok mu ona bakmamız lazım. Yani kimi nereye gönderiyorsunuz? Türkiye'nin yapmış olduğu çok da önemli bir olgudur. Yani ta şeyden başlamak üzere otuz kilometre ki bu yirmi mildir otuz iki kilometreye tekabül etmektedir. Bu çok önemlidir. Şebbiha Esad, Esed'in, Esad diyeyim ben daha doğrusu, derin devletidir. Yani Arapça bunlar hayalet demektir. Hortlak anlamına gelmektedir. Yani bakın e, Hiç bir dolaşın internette neler yaptıklarını göreceksiniz. Yani Suriye'de devlet adına protestoculara karşı şiddet, protestocular diyeceğim ama yani gerçekten anlamı öyle, şiddet kullanan, Suriye'de korku estiren özel bir tim, yani devletin timidir. Caniler güruhudur. Yani şimdi şuna bakıyoruz. Yani bu insanları gördüğünüz zaman korkunun izale edilmesi lazım. Korku izale edilmiş midir? Mümkünatı yok. Yani Suriye mankurtları diyeceğim bu insanlar yakaladıkları insana, yani e, şurada yani Arapçasını söyleyeceğim ama yani e, ha, hakikaten e, insan e, ürpererek ifade ediyor e, ve aklınıza almayacak şeyler söyleyerek, yani mesela Beşar Esad'dan büyük ilah yoktur diye adeta kelime-i şehadeti farklı şekilde söyleterek e, bir ruh, bir dem, neftik yas, e, beşer diyen bir.
Sayın Arslan, izninizle.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Hı hı. Yani gönderdiğiniz ortamda korku izale edilmiş midir? Bütün soru bu. Bütün yani Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulunan bütün siyasi partiler, özellikle efendim bu altılı masa etrafında toplananların aslında ortak şeyi e, sadece efendim bu şekilde ortalamaktadır. Yani bunlar, şunu söylüyorum.